İzleyiciler. Bugün de yine çok önemli bir şey bulduk. Değil mi Ramazan?
Evet kardeşim, çok önemli hem de.
Evet. Bugün ne bulduk? Bir sorun bakalım ne bulduk? Bir sorun bakalım ne bulduk?
Ne bulduk?
İşte bilemediniz. Bilemediler değil mi Ramazan?
Bilemediniz, ne bulmadık.
Evet. Bir şey bulduk. Evet. Söz Ramazan'da.
Bizim o bildiğimiz Hasan, 45 metre boyundaki Hasan. Getirirdi koyunları, davarları salardı buraya. Koyunları, davarları salardı buraya. Güneşin altında kavurucu güneş. Ve 45 metre uzun da bir de. Berbat vuruyor.
Evet.
Gelirdik bu kuyusundan su içerdik. Tut Mahmut şunun ucunu döşeyelim abi.
Evet, kaldır.
İşte kuyusu.
Kuyuya da
Kuyuda böyle içmezdi. Alırdı pitpetini. Çek pitpeti canım. Çek pitpeti. Pitpet işte. Çek. Tamam.
kapat kuyu.
Kapat kuyu.
Yavaş bırakın lan, yavaş bırakın, adam burada kızar.
Çek. Suyunu iç, o pitpetle suyunu içtikten sonra gelirdi buraya.
Üçlüsünü sarardı.
Sarardı bir üçlü. Alırdı 70'lik rakısını.
O zamanlar rakı yoktu Ramazan.
Kavun. Ne vardı?
Şarap vardı.
Şarap varmış doğru bak Hasan bana rakı demişti.
Evet.
Neyse. Şarabını içerdi. Kavun, sınırsız ton balığı, ayrıyeten beyaz peynirini alır. Getirdi burada. Bakın bakın sürüyü izleyin.
Bir şey unuttum.
Ne unuttum?
Kavun oğlum.
Kavun söyledim.
Heh.
He.
Peynir.
Onları çekerdi, sürüsünü izlerdi. Dertli dertli kavalını çalardı.
Biz de çekelim orayı.
Nerede izlerdi?
Çekin çekin.
Çekelim.
Çekinmeyin çekin.
İşte koyunları.
Koyunları.
Karşısında da Hasaniye sevgilisi.
Evet.
Evet.
Nerede?
Karşısında. Hemen o da evet.
Bakardı oraya içli içli kaval çalardı, şarkısını söyledi.
Hemen karşıda
Hatta bir şarkısı şu günlere kadar gelmiştir. Hemen patlatalım.
evet.
Yazdığım mektupları teker teker atacakmış, çektiğim mesajları okumadan silecekmiş diye bir şarkısı var.
Teker teker yırtacakmış.
Ta o zamanın Hasan'ı, keyifsiz Hasan'ı, sevgilisi ayrı yerde, o ayrı yerde.
Evet.
Keyifsiz diyor o zaman.
Ama şimdi Keyfçi Hasan.
Bize
Şimdi keyifçi.
Evet.
keyifli olsaydı yazardı.
Değil mi? İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bugün çok önemli bir şey bulduk. Bugün çok önemli bir şey bulduk. Bir sorun ne bulduk? Tabii ki bilemediler. Niye bilemediler?
Ne bulamadık? Ne bulduk?
O milattan önce 1400 Pencisar Çalbere değil mi?
Yes.
Evet.
O zamandan kalma Aqua Park.
O zamanlar evet.
Hasan'ın Aqua Parkı.
Ama o zaman aquapark kaydırak değildi. Taştan yapmışlar. Öyle çekiçle vurup düz etmişler.
Grez yağı vardı o zamanlar. Grez yağı sürüyorlardı. Onlarla birlikte kayıyorlardı.
Evet. Gelin bir çekin kameraman.
Değil mi? Çekin çekin.
Çekin bak.
Çekin çekin korkmayın.
Hemen karşıda göl var.
Bak!
Burası eskiden göldü.
Hasankeyf Hasankeyf buradan kayardı. Nereden çıkardı Ramazan?
Ben diyeyim Paris'ten bunun bir ucu Çin'e kadar çıktığı söylenir. Bak kim yalan atıyor gel Mahmut elimi sana vuracağım. Bak kim yalan atıyor elimi Mahmut'a vurayım ki. Bak buradan atlıyor din iman Çin Seddi'nin üstünden fırlıyor. Diyarbakır surlarından iniyor. Paraşütle buraya tekrar iniyor. Kardeşim milattan önce kaçtı? 1400 Pencisar zamanında düşünün.
400 Pencisar.
O zaman bile teknoloji böyleyse şimdi demek ki biz çok gerideyiz.
Evet. İyi akşamlar.
Hadi ya.